Merhaba. Bugün senin için özel olarak Sasa Polyester'i masaya yatırıyoruz. Elimdeki verilere göre hisse fiyatı 3 lira civarında. Resmen kamp kurmuş gibi değil mi? Bir sabır testi adeta. Amacımız ne? Yani bu dar alandaki hareketleri biraz anlamlandırmak. Senin için önemli olabilecek seviyeler neler? Arkasında ne var? Hem bu kısa vadeli baskılar hem de tabii o çok konuşulan uzun vadeli hikaye. Hepsine bir bakalım diyoruz. Hazırsan başlayalım. Şimdi şu son rakamlara bakıyorum. Kapanış 3.07, alış 3.08, satış yine 3.07. Resmen milimetrik bir savaş var. Yani gün içinde hani 11 kuruş oynamış ama kapanış başladığı yerde. Buna teknik analizde şey diyorlar galiba, kararsızlık mumu. Sanki hisse abi ben de bilmiyorum nereye gideceğimi der gibi. Biraz esprili olacak ama.
Aynen öyle, tam olarak o. Bu tür mumlar, yani açılışla kapanışın bu kadar yakın olması, alıcılarla satıcıların bir dengeye geldiğini, piyasanın net bir yöne karar veremediğini gösteriyor aslında. Özellikle de son zamanlarda işlem hacmi de düşük seyrediyor ya, bu da o belirsizliği, bekleme modunu destekliyor. Bak şimdi, Eylül'deki o zirvelerden sonra bir düşüş yaşandı. Ekim ortasından beri de sanki 3 lirayla 3,50 lira arasına demir attı hisse. Burası çok kritik bir eşik. Yani ya sabırlı yatırımcılar için bir toplama bölgesi burası ya da belki de daha aşağıları görmeden önceki son bir durak. Özellikle 3 lira psikolojik destek seviyesi geçenlerde 3.04'ü de test etti. Orası da önemli. Yani bu seviyenin altında kapanışlar gelirse tehlike çanları çalabilir. Dikkat etmek lazım.
Anladım. Bu seviyeler ve analizler senin için de faydalıysa hemen şimdi beğen butonuna basarak bize destek olabilirsin. Senin Sasa yorumun ne? Onu da çok merak ediyoruz açıkçası. Aşağıya yaz lütfen. Peki Sasa böyle yerinde sayarken piyasanın geneli nasıldı? Cuma günü yani 31 Ekim verilerine bakıyorum da bist100 endeksi %1.24 artıda kapatmış 10.971 puandan. Gayet iyi. Özellikle bankacılık endeksi %2,5'un üzerinde, holdinglerde %1.3 civarı yukarıda. Yani piyasada genel bir pozitif hava varmış.
Evet. Piyasa genel olarak yukarı yönlüydü. Hatta yurt dışı piyasalar, yani ABD falan da haftayı artıda kapattı. Ama işte Sasa bu genel coşkuya pek ayak uyduramadı maalesef. Bu da bize gösteriyor ki Sasa'nın şu anki fiyatlamasında kendi iç dinamikleri, kendi haber akışı daha baskın. Biraz piyasadan ayrışmış durumda. Bu sıkışıklığın temel tarafındaysa aslında birbiriyle çelişen iki tane önemli gelişme var. Birincisi, biliyorsun Eylül sonu Ekim başı gibi ana hissedar Erdemoğlu Holding, şirketin yaklaşık %3.9'luk payını sattı. Hem de 3.46 TL fiyattan kurumsal yatırımcılara.
Bu ne demek? Piyasaya bir miktar mal geldi ve o 3.46 seviyesi artık önemli bir direnç. Yani fiyatın orayı böyle hacimli bir şekilde geçmesi lazım ki o arzın karşılandığını anlayalım. Olumlu bir sinyal olur o zaman.
Anladım. Yani ilk ciddi engel 3.46 diyorsun. Ama bir de o devasa yatırım haberi vardı, değil mi? O yatırımcıları umutlandıran o ne durumda? Orada bir gelişme var mı?
Kesinlikle. İşin diğer yüzü de o. Yani uzun vadeli hikayeyi canlı tutan asıl olay o. Ekim ortasında KAP'a yani Kamuyu Aydınlatma Platformu'na bir haber düştü. O çok konuşulan rafineri ve petrokimya tesisi yatırımının ilk etabı için ihale sürecini başlatmışlar. Hatta iki uluslararası firmadan da teklif almışlar. Bu hani projenin sadece lafta kalmadığını, ilerlediğini gösteren çok önemli, somut bir adım. Ama şunu unutmamak lazım tabii, bu çok uzun soluklu bir proje. Yani meyvelerini toplaması yıllar sürecek bir işten bahsediyoruz. Dolayısıyla şu anki fiyatlama işte bu kısa vadedeki satış baskısıyla o devasa projenin yarattığı uzun vadeli beklenti arasında gidip geliyor adeta. Piyasa kararsız.
İşte bu kritik KAP haberleri ve detaylı analizlerimizden anında haberdar olmak istersen kanala abone olup bildirimleri açmayı sakın unutma. Böylece hiçbir önemli bilgiyi kaçırmazsın.
Özetlemek gerekirse Sasa yatırımcısı için gerçekten bir sabır testi dönemi. Teknik olarak 3.0 TL desteği çok kritik. Aşağı kırılırsa satışlar hızlanabilir, dikkat. Yukarıda ise o 3.46'daki satıştan gelen direnç var. İlk ciddi engel orası. Temel tarafta da dediğim gibi Erdemoğlu satışı kısa vadede bir baskı unsuru ama rafineri ihalesi de uzun vadeli umutları canlı tutuyor. Hangi tarafın ağır basacağını muhtemelen hacimde belirgin bir artış ve belki şirketten gelecek yeni haberler, açıklamalar belirleyecek. O yüzden gözler hem grafikteki bu kritik seviyelerde hem de KAP'ta olmalı.
Çok net bir özet oldu, teşekkürler. Peki tüm bu anlattıkların ışığında insanın aklına şu geliyor ister istemez. Sence bu 3 lira civarındaki bekleyiş, bu sıkışma hali, büyük bir fırtına öncesi sessizlik mi yoksa tam tersi dipten maliyetlenmek isteyen sabırlı yatırımcıya sunulan bir fırsat penceresi mi acaba? İşte bu üzerine biraz kafa yormaya değer bir soru bence. Bir sonraki detaylı incelememizde tekrar buluşmak üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.